Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine üslü sayıların altıncı testiyle devam ediyoruz. Olduğuna göre m kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada önce biraz bir düzenleme yapalım. E, acaba sadeleşenler falan var mı diye. üç üzeri m eksi dört bölü, bakın burası biraz karışık bir şey. on çarpı beş üzeri eksi m. E, şuradaki bölümü arkadaşlar çarpım durumuna geçirelim. O yüzden payla payda yer değiştirecek arkadaşlar. Burası beş üzeri m artı iki bölü. Bakın şurada bir düzenleme yapacak olursam şurayla belki bir benzeşim kurabilirim diye. Ee, üç üzeri m bölü dört eksi bir olacak değil mi? iki üzeri eksi iki bir bölü dört olduğundan arkadaşlar paydaya dört olarak yazdım. Peki burada şöyle bir düzenleme yapabilir miyim? Payda eşitlediğim zaman üç üzeri m eksi dört bölü dört. üç üzeri m eksi dört bölü dört arkadaşlar. Birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığım zaman buradaki paydadaki dört şuraya yukarı pay kısmına çarpma olarak geçer mi? Evet geçer. Şimdi bakın dikkat ederseniz şunlar birbiriyle sadeleştirir arkadaşlar. Bu da neye eşitti? yüze eşitti. Hatta bu dörtle de bu yüzü sadeleştirdiğim zaman burada ne kalacak? yirmi beş kalacak. Şimdi burada beş üzeri eksi m var. Burada beş üzeri m var ya arkadaşlar. Şöyle bir değişken değiştirme yapmış olsak. beş üzeri m eşittir k olsun. Şimdi böyle yapalım ki e, sadeleşenler olduğu zaman görmesi daha kolay olur arkadaşlar. O yüzden bakın pay kısmında ne kaldı? Bakın beş üzeri m yerine şurada k yazacak olursam pay kısmında k artı iki bölü beş artı on çarpı. Şimdi beş üzeri m k ise beş üzeri eksi m de bir bölü k olacak arkadaşlar. Değil mi? Bu da eşittir yirmi beş. E buradan içler dışlar çarpımı da e, yapacak olursak içler, hatta şu paydayı biraz daha bir düzenleyelim bakalım ne gelecek. K artı iki bölü beş artı on bölü k. beş artı on bölü k olmuş oldu. Eşittir yirmi beş. Değil mi? Evet. E şimdi buradan arkadaşlar payda eşitleme işlemi yaparsam bakın beş k artı on bölü k mı yapıyor? beş k artı on bölü k. Birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığım zaman bu paydadaki k pay kısmına ne olacak? Çarpı olarak geçmiş olacak. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şu paydayı da beş parantezine aldığım zaman k artı iki olmuş oluyor. Pay ve paydadaki k artı iki birbirini götürdüğü zaman k eşittir. E, yirmi beşte beş çarptığım zaman yüz yirmi beş olmuş oluyor. Biz neye k demiştik? beş üzeri m'ye. beş üzeri m e, k yani yüz yirmi beş. yüz yirmi beşte beşin küpü olduğundan dolayı bakın m sayısını üç olarak bulmuş olduk. Bizden de zaten onu istiyordu. Doğru cevabımız C şıkkı. Fena soru değil bence, değil mi?
Evet. Geldik ikinci soruya. Yarıçapı dört üzeri beş milimetre olan küre şeklindeki tenis toplarından, tamam bak yarıçapı böyleymiş, tamam mı? O zaman çapı ne olacak arkadaşlar? Hatta bunu da ikinin kuvvetleri şeklinde yazalım. Ne olacak? ikinin karesinin beşinci kuvveti iki üzeri on olmuş olacak. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar iki üzeri on olacak ya. Yarıçapı ama. Değil mi? E o zaman e, şurası R. Burası da R. Yani R eşittir iki üzeri on. E iki R ne olacak arkadaşlar? E bundan iki tane olacak. iki tane iki üzeri on. Haliyle bu da iki üzeri on bir olmuş olacak. Yani şu uzunluk, şu çap ne olacak arkadaşlar? iki üzeri on bir. E benzer şekilde arkadaşlar bu da iki üzeri on bir. İşte bu da iki üzeri on bir. Buradan şu uzunluğa kadar arkadaşlar bakın şuraya kadar, şuraya kadar bu e, kürelerden kaç tane olsun? K tane olsun arkadaşlar. Ne diyelim? K tane küre olsun. E o zaman bir tanesi iki üzeri on bir değil mi? E o zaman K tanesi arkadaşlar K çarpı iki üzeri on bir olmaz mı? Evet. Peki ben neyi bulmuş oldum? Bakın şu uzunluğu bulmuş oldum. Kırmızıyla çizdim. E bu uzunluğu da zaten bana vermiş. sekiz üzeri altı milimetre. E onu da ikinin kuvvetleri şeklinde yazacak olursam ikinin küpünün altıncı kuvveti o da iki üzeri on sekiz olmuş olur. E K da arkadaşlar buradan ne olacak? iki üzeri yedi olmuş olacak değil mi? Sadeleştirme yaptığım zaman. E K dediğimiz neydi arkadaşlar? Küre sayısı değil mi? Küre sayısı. Peki bizden ne istiyor? E, en fazla kaç tane yerleştirilebilir diyor arkadaşlar. Bu kutunun içine bu kürelerden. E, iki üzeri yedi tane. iki üzeri yedi de yüz yirmi sekiz olduğundan dolayı doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Gelelim üçüncü soruya. İki farklı potaya atış yapan Rıza Berk'in her isabetli atıştan birinci potadan dört üzeri beş puan, ikinci potadan ise sekiz üzeri dört puan almaktadır. Hemen bu dört ile beş arkadaşlar ikinin kuvveti şeklinde yazacak olursam bu iki üzeri on, bu da iki üzeri on iki. Bunlar ne arkadaşlar? Puan. Bakın birimler çok önemli dediğim gibi. Şöyle birinci atış diyelim. Birinci atışı buraya yazalım. İkinci atışı da buraya yazalım arkadaşlar. Neymiş? Bakın birinci atış için iki üzeri on puan. İkinci atış için de iki üzeri on iki puan olacakmış. Tamam. Her iki potaya da belirli sayıda atış yapan Rıza Berk birinci potaya yirmi dört isabetli atış yaparak, evet buna yirmi dört atış yapacakmış. Değil mi? İsabetli. Tamam. E, toplamda iki yüz on altı puan kazandığına göre diyor arkadaşlar. E, o zaman bakın biz puandan bahsediyoruz. E, bizim puanımız bakın ne olur? Ben şimdi bir tane mesela burası şimdi her atıştan ben üç puan kazanmış olsam, puan kazanmış olsam. E şimdi iki tane isabetli atış yapmış olsam ben kaç tane kaç puan alırım arkadaşlar? iki tane, her birinden üç puan alacağım için iki atıştan altı puan alırım. Nasıl buldum altıyı? iki ile üçü çarptım. E o zaman atışla puanı ne yapacağım arkadaşlar? Ben çarpmış olacağım. E, ne olacak yani? yirmi dört çarpı iki üzeri on. Bu ne olacak? Birimi puan arkadaşlar. Evet. Yani bu yirmi dördü de ben ikinin küpü şeklinde yazacak olursam Çarpı üç çarpı iki üzeri on. Bakın şunların paydaları eşit, üstlerine toplayacak olursam burası üç çarpı iki üzeri on üç ne yaptı? Puan yapmış oldu. Evet. E şimdi bunda da kaç atış var arkadaşlar? Zaten onu soruyor bize. Buradan da x tane atış yapmış olsun. E o zaman bunun puanı ne olacak? X ile e, iki üzeri on iki puan olmuş olacak değil mi? E bu da puan. E toplamda arkadaşlar ne kadar puan almış olacak? X çarpı iki üzeri on iki. Arkadaşlar burada zaten bize toplam puanı vermişti. Neydi o? Bakın şurayı biraz temizleyelim, daha net görelim. iki üzeri on altı. E o arkadaşlar bu da demek ki toplam puanımız bizim iki üzeri on altı olacakmış. Bak bunlar puan ya. E bu da puan. Bak puanları birbirine eşitledim. Birimleri eşitledim arkadaşlar. Tamam mı? E buradan iki üzeri on iki ortak parantezine alacak olursam iki üzeri on iki. Burada bir tane iki kalır değil mi? üç çarpı ikiden altı gelecek. altı artı x eşittir iki üzeri on altı. E, sadeleştirdiğim zaman altı artı x eşittir iki üzeri dört. O da on altı gelecek. X de buradan on gelmiş olacak arkadaşlar. Bizden de zaten on istiyordu. Tamam. Doğru cevabımız A şıkkı. Ve gelelim dördüncü sorumuza. A D uzunluğu dört birim olarak vermiş. Evet burada. A B uzunluğu iki üzeri x onu da vermiş. E, K N dört üzeri x. Bakın burada N M iki santim demiş arkadaşlar. Onu bak vermemiş değil mi? Saklamış onu. Evet. Tamam. Ee, Fatih elinde bulunan şekil birdeki iki özdeş A B C D dikdörtgeni. Tamam. Ve iki özdeş K L M N dikdörtgeni kullanarak şekil ikideki dikdörtgeni oluşturuyor diyor arkadaşlar. Bakın bu kırmızıyla turuncular eşitmiş yani onu diyor. Şekil ikideki pembe dikdörtgenin alanı on iki santimetre kare olduğuna göre şekil ikinin çevresi kaç santimdir diye soruyor arkadaşlar. Yani bizim haliyle burada x'i bulmamız lazım değil mi? Bakın şurası kaç birimdi? dört. E şu kısa e, kenarına kadardı arkadaşlar? iki. E tamam. Ben bunu buldum. Yani bakın burası da kaçtı? iki üzeri x miydi? Evet, iki üzeri x. Burası dört üzeri x olmuş olacak değil mi? E benzer şekilde bakın burası da dört üzeri x. Burası da iki üzeri x. Burası dört. Burası da iki olmuş olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın dikkat edecek olursanız şuradan şurası da bakın şura uzunluklar hep iki ya. Bakın burası da iki. E haliyle o zaman şu aradaki mesafeye de ne kalıyor arkadaşlar? Buraya da iki kalıyor. Niye? E şu uzunluk dört olacak ya. Kırmızının uzun kenarı dört olacak. E haliyle bakın arkadaşlar pembenin bir kenarını ben ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi uzun kenarını da bulacak olursak benzer şekilde. Şimdi şurası iki üzeri iki üzeri x ya. E haliyle bakın Şurası da iki üzeri x. Şöyle siyah alayım daha net olur. Burası da iki üzeri x. Burası da iki üzeri x olmuş olacak arkadaşlar. E şimdi şurası bak buradan burası tamamı dört üzeri x'ti. E iki üzeri x buradaysa dört üzeri x eksi iki üzeri x de burası olacak. dört üzeri x eksi iki üzeri x. E bunun alanı arkadaşlar nasıl bulunacak? Uzun kenarla kısa kenarını çarpacağım. Bak pembenin alanını buluyorum. iki çarpı dört üzeri x eksi iki üzeri x kaçtı? on iki mi olacaktı? Evet. Sadeleştirmeleri yaptım. Burada ne geldi? altı geldi. Burada yine değişken e, değiştirme yapacak olursam arkadaşlar ben iki üzeri x eşittir k olsun. E, haliyle bu dört üzeri x ne olacak? K kare olacak değil mi? K kare eksi k eşittir altı. K kare eksi k eksi altı eşittir sıfır. Buradan da çarpanlarını ayıracak olursam k eksi üç çarpı k artı iki eşittir sıfır olacak. K değerimiz buradan üç olacak. Bir de eksi iki olacak arkadaşlar. E şimdi biz ne k demiştik? iki üzeri x'e. iki üzeri x üstel bir fonksiyon olduğundan dolayı arkadaşlar negatif değerler alması mümkün değil. Bakın x'e ne verirseniz verin zaten e, negatif değerler alamayacaktır. iki üzeri x arkadaşlar bilenler vardır belki. Şurada bir hatırlatmak amacıyla yapacak olursam üstel fonksiyonların arkadaşlar grafiği şöyle gider. Tamam mı? Daima artan. Yani bu da demek oluyor ki bakın şöyle gidiyor. X eksen, bakın hiç x'e değmiyor. X eksenine değmiyor. Yani x ekseninin daima üstünde kaldığından dolayı yani pozitif değerli olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. E, x ekseninin altına düşmüyor haliyle. O yüzden eksi iki olması mümkün değil. Demek ki k buradan üç olacak. Yani haliyle buradan iki üzeri x'imiz arkadaşlar bizim ne olacak? üç olacak. Bizden ne istiyordu peki? Şekil ikinin çevresi. E, şekil iki arkadaşlar. Şekil iki. E, uzun kenarımız ne? dört üzeri x artı iki üzeri x. E, kısa kenarımız ne? altı. E, bunun iki katı olmuş olacak. E, ben şimdi iki üzeri x'in üç olduğunu biliyorum. Bakın bu üç. E, o zaman bu da karesi olduğuna göre bu da dokuz olacak. Bir de burada altımız var. Dışarıda da bir ikimiz var. dokuz üç daha on iki, altı daha on sekiz. iki ile çarptığım zaman da otuz altı gelmiş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik beşe. Bir fotokopici alacağı ücreti T L cinsinden hesaplarken fotokopi için harcanan kağıt sayısı ile iki üzeri eksi üçü çarpmaktadır. Evet. Kağıt ile değil mi? Çarpı iki üzeri eksi üç diyor arkadaşlar. Tamam. Notumuzu aldık. Anlaştık. Ee, kağıt sayısı ama. Orada dikkat edelim. sekiz üzeri beş sayfalık bir notun fotokopisini sekiz üzeri beş. E bunu da ikinin kuvvetleri şeklinde yazalım arkadaşlar. Şıklara bakınca hep ikinin kuvvetleri şeklinde ya. Bu ikinin küpünün beşinci kuvveti. Yani iki üzeri on beş ne varmış? Sayfa varmış. Tamam. Bir notun fotokopisini her bir kağıdın kağıdın şöyle bir kağıdımız olsun arkadaşlar.
İki yüzünde de bir ön bir de arkası var. Değil mi? Bunun bir de arkası var arkadaşlar. Anlaştık. Ayrı ayrı ikişer sayfalık not gelecek şekilde çektirecek olan Oğuzhan. Yani iki sayfalık olacakmış arkadaşlar bu. Burası bir olsun. Burası iki olsun. E, arka tarafı bakın şurası üç. Burası da ne olsun arkadaşlar? dört olsun. Arka tarafı. Anlaşıldı. E, o zaman şimdi arkadaşlar bir e, sayfa olmadı mı bu? Değil mi? Evet. Yani haliyle yani bir kağıt bir kağıt aslında kaç tane not oldu? Kaç tane not oldu arkadaşlar? Bir sayfa, daha doğrusu bir sayfa dört not mu oldu? dört not oldu. Değil mi? Evet. Tamam. E şimdi bizde ne kadar not vardı elimizde? iki üzeri on beş sayfalık bir not var. Bakın nota not denk getireceğim. iki üzeri on beş. E hatta şu dördü de o zaman ikinin kuvveti şeklinde yazacak olursam iki üzeri iki not. Acaba bu, bunun için kaç sayfa gitmesi lazım arkadaşlar? Tamam. Kaç kağıt gitmesi lazım daha doğrusu. E buradan doğru orantı yapacak olursam iki üzeri on beş eşittir ikinin karesi çarpı soru işareti. E buradan soru işaretini iki üzeri on üç olarak buluruz. iki üzeri on üç neymiş arkadaşlar? E sayfaymış. E şimdi tamamı için kaç T L ücret ödemelidir diyor ya. E arkadaşlar biz ne yapacaktık? Bu kağıtla iki üzeri eksi üç çarptığım zaman bana fiyatı verecekti değil mi? Evet. Ee, şimdi burada kağıdımız iki üzeri on üç çarpı iki üzeri eksi üç. Ben sayfa sayısıyla ne yapacaktım arkadaşlar? Kağıtla iki üzeri eksi üçü çarpacaktım. E çarptığım zaman da ne gelecek buradan? iki üzeri on gelmiş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Bence bu soruya bir yıldız atalım. Tamam. Ve gelelim altıncı sorumuza. Yukarıda bir kenar uzunluğu iki B birim olan yeşil renkli küpün içi bir kenar uzunluğu A birim olan turuncu renkli küplerin yirmi yedi tanesiyle tamamen doldurulmaktadır. Ne demek yani bu? Bunun küpü ne arkadaşlar? A küp. E yirmi yedi tane doldurulacaksa demek ki bunun küpü ne olması lazım? yirmi yedi A küp olması lazım. yirmi yedi A küp olması lazım. E şimdi ben bunun küpünü bulabilirim zaten. Bir kenara iki B ise arkadaşlar iki B'nin küpü eşittir yirmi yedi A küp olacak. Değil mi? Tamam. E buradan sekiz B küp eşittir yirmi yedi A küp. Buradan da arkadaşlar her tarafın küp kökünü alacak olursam, küp kökünü alacak olursam ne olacak? iki B eşittir üç A olmuş olacak. Hatta buradan e, ne diyelim? Şurada A bölü B diyor ya arkadaşlar. Buradan A bölü B'yi nasıl bulurum ben? A bölü B, bakın A bölü B'yi çekecek olursam iki bölü üç olacak.
E peki B bölü A ne olur? B bölü A da bunun tersi olur. üç bölü iki olur. E burada bakın A bölü B yerine iki bölü üç yazacak olursam sekizde ikinin küpü şeklinde yazıyorum. A bölü B'yi de iki bölü üç şeklinde yazdım. Artı yirmi beşi beşin karesi şeklinde yazdım. B bölü A'yı da üç bölü iki olarak yazdım arkadaşlar. Bakın üstleri çarpıyorum. üçler giderse ikinin karesi geldi. Artı burada da ikiler giderse beşin küpü geldi. E beşin küpü yüz yirmi beş. E bu da arkadaşlar dört. yüz yirmi beş ile dördü toplarsam yüz yirmi dokuz gelecek. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik yediye. Yukarıdaki şekilde A havuzu bir numaralı musluk ile B havuzu iki numaralı musluk ile dolmaktadır. Vermiş zaten buradan muslukları. Tamam. B havuzunun hacmi A havuzunun hacminin dört katıdır. Yani burası arkadaşlar dört x ise burası x diyor. Tamam. Birinci öncülü okuduk. iki numaralı musluğun akış hızı bir numaralı musluğun akış hızının iki katıdır. Yani bu iki V dolduruyorsa arkadaşlar e, saatte bu da V kadar dolduracak. Tamam. Bunu da hallettik. B havuzunun hacmi sekiz üzeri dört. E, hacmine biz zaten dört x demiştik arkadaşlar. Bu sekiz üzeri dört. E, ikinin kuvvetleri şeklinde yazacak olursam iki üzeri on iki olur. Değil mi? Şu sekiz üzeri dört. E, bunu da arkadaşlar dört x'i de ikinin karesi şeklinde yazacak olursam buradan x ne olacak? iki üzeri on olmuş olacak. X iki üzeri on olacak. Pardon. X iki üzeri on olacak ki arkadaşlar. Tamam. O zaman şunun yerine de artık iki üzeri on yapalım. Değil mi? E bunun hacmi zaten iki üzeri on iki olarak bize verilmiş arkadaşlar. Anlaştık. Bunu da hallettik. iki numaralı musluk B havuzunu iki üzeri sekiz dakikada doldurduğuna göre bir numaralı musluk A havuzunu kaç dakikada doldurur diye soruyor. Aslında burada bir ne var arkadaşlar? Oran orantı var. Değil mi? Şimdi oran orantıdan hatırlar mısınız? Bak şöyle yapsak. Ee, birinci şöyle birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci işle ilgili olan olanların çarpımı bölü ikinci işle ilgili olanların çarpımı. Değil mi? Bunu hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Hatırlamıyorsunuz da aslında buna bir e, işaret koyup oran orantıdan sonra tekrar dönebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi birinci işimiz aslında ne burada? Bakın birinci işimiz ne? Ee, şimdi bunu ne yapıyor arkadaşlar? B havuzunu dolduruyor ya. Yani iki üzeri on ikilik bir işimiz var bizim. Değil mi? iki üzeri on ikilik bir işimiz var. E hadi şunu da renkli kalemle yapalım. iki üzeri on iki.
Şimdi A havuzu kaç dakikada dolduracak diyor ya. İkinci işimiz ne arkadaşlar? iki üzeri on. Değil mi? Niye? Bunun e, kapasitesi arkadaşlar iki üzeri ondu. Eşittir. Birinci işle ilgili olanlar hangisi? Bak birinci işten kastım bunu biliyoruz arkadaşlar. O yüzden. E, iki V hızıydı değil mi? iki V hızıyla iki üzeri sekiz dakikada. iki üzeri sekiz. Bölü. İkinci işte de arkadaşlar yani A havuzundan bahsediyorum. Bunun ne kapasitesi V idi. Arkadaşlar kaç dakikada? Bak şimdi şu dakikada bunu bilmiyorum. Bu da T dakika olsun arkadaşlar. Ben neyi arıyorum? T'yi arıyorum. Değil mi? Evet. E şimdi bakın buradan V'ler birbirine götürür arkadaşlar. Bunu yukarı çıkardığım zaman eksi olarak çıkacak. Burası iki üzeri on olacak. E, iki üzeri eksi on olacak. Haliyle ikinin karesi olmuş olacak. Bir saniye. Nereye gittin? Evet. iki üzeri ikinin karesi olmuş olacak arkadaşlar. Anlaştık. E şimdi e, bakın şurası da bir ya. iki üzeri bir çarpı iki üzeri sekizden ne gelecek? Bak iki üzeri dokuz gelecek hatta. İçler dışlar çarpımı yapalım burada. ikinin karesi çarpı t eşittir iki üzeri dokuz. T de buradan iki üzeri yedi gelmiş olacak. iki üzeri yedi de arkadaşlar yüz yirmi sekize eşit olduğundan dolayı bakın doğru cevabımız D şıkkı. Bence buna bir yıldız atalım. Tamam. Ve geçelim hemen sekizinci sorumuza. Şekilde birbirine yapıştırılmış dairesel kutucuklar verilmiştir. Evet. Okların gösterdiği yönde ardışık üç kutucuk içindeki sayıların çarpımı eşittir diyor. Ardışık üç kutucuk. Yani şunların çarpımı e, efendim veya işte şunların çarpımı veya şunların çarpımı. Bunu demek istiyor. Şimdi şu ortadaki bilinmeyene ne diyelim arkadaşlar? Buna K diyelim. E şimdi şunların üçünü çarptığım zaman ne olacak? üç üzeri bir çarpı Y çarpı K. Bu eşit olacak arkadaşlar. Y K X'e. E bu da eşit olacak. Olmadı. K çarpı X çarpı üç üzeri sıfır. Yani bir. Şimdi şu ilk ikisini ele alacak olursam ilk ikisini bakın Y K'lar birbirine götürmüş oluyor. Haliyle X de buradan ne oluyor arkadaşlar? üç olmuş oluyor. Tamam. Ee, X üç, üç olmuş oluyor. Bakın şimdi şöyle şu son ikisini aldığım zaman bakın K X'ler gidiyor ya, K X'ler Y değeri de haliyle bire eşit olmuş oluyor. Bakın Y de eşittir bir olmuş oluyor. Değil mi? E benzer şekilde şimdi yukarıdan aşağı yapalım. İlk üçünü çarptığım zaman üçün karesi çarpı B çarpı K eşittir. Ee, B K A B çarpı K çarpı A o da eşittir. K çarpı A çarpı K çarpı A çarpı üçün küpü. E ilk ikisinden arkadaşlar bakın ilk ikisinden ne olacak? B K'lar birbirini götürecek ve A eşittir dokuz gelmiş olacak. E şimdi son ikisine bakalım arkadaşlar. Bakın son ikisinde de ne olacak? Bakın B K'lar bir, e, K A'lar birbirini götürecek. Özür diliyorum.
K A'lar birbirini götürecek. E burada B dediğimizde arkadaşlar yirmi yedi olacak. üçün küpü olmuş olacak. Değil mi? Hepsini bulduk herhalde. A artı X diyor. E A'yı dokuz buldum. X'i de üç buldum. dokuz artı üçten pay kısmı on iki geldi. Paydamız da B artı Y, yani yirmi yedi artı birden yirmi sekiz oldu. E, dört ile sadeleştirdiğim zaman üç, dört ile sadeleştirdiğim zaman yedi gelmiş oluyor. Evet, doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim dokuzuncu ve son sorumuza arkadaşlar. Son sorumuz herhalde. Evet. Şekil birde kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki iki adet masa eşit uzunlukta olan kenarları çakışacak şekilde yan yana konularak şekil ikideki görünüm elde edilmiştir diyor. Yani eşit uzunlukta olacakmış arkadaşlar. Değil mi? Kenarları da çakışacakmış. E bunların kenarları çakışık olması için e demek ki şunun aynı boyutta olması lazım arkadaşlar. E bakalım aynı boyuttalar mı? Şimdi şunları ikinin kuvvetleri şeklinde yazacak olursam ikinin küpünün dördüncü kuvveti ne yapar? iki üzeri on iki. Bu ne yapar arkadaşlar? üç üzeri on yapar. Bu iki üzeri on iki yapar. Ha, demek ki bakın iki üzeri on ikiler ortak olduğundan dolayı şu yapışık olan yerdeki arkadaşlar neymiş? iki üzeri on ikiymiş. Yani şurası iki üzeri on ikiymiş. Bunlar birbirine paralel olduğundan dolayı. E haliyle o zaman birisi iki üzeri on iki ise burası da üç üzeri on olmuş olacak. Arkadaşlar e, diğeri de ne olacak? üç üzeri dokuz olmuş olacak. Bakın şurası iki üzeri on iki ise şu masa şurada olmuş olsun. Fark etmez, öbürü de olabilir yani. O zaman haliyle diğer kenarda üç üzeri dokuz olmuş olacak. Peki bizden ne istiyordu? A B uzunluğu. Yani üç üzeri on ile üç üzeri dokuz ile üç üzeri onun toplamını istiyor. Değil mi? E buradan arkadaşlar üç üzeri dokuz ortak parantezine alacak olursam bir artı üç gelmiş olacak. Buradan da üç üzeri dokuz çarpı üç artı birden de dört gelecek. dört çarpı üç üzeri dokuz olmuş olacak. Bakın doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.